Lütfen kendinize bir bakın ya. Allah aşkına bir öz değerlerinize bakın ya. Millete birbirine iftira atmak çok kolay ya. Ben ne söylerim burada ya millete? Bir dünya iftira atarım ya. Ben de iftira atarım abi. Ben de izlenme uğruna her şeyi, her şerefsizliği yaparım. Her kansızlığı yaparım. Ama bu kadar olmaz ya. Kardeşim bakın. Atatürk'ün çok güzel bir lafı var. Hani söyleyemeyeceğim. Biraz daha konuşursam kötü şeyler çıkacak dilimden.
Atatürk'ün olduğu yerde ağzımızdan kötü bir şey çıkmasın. Bitirelim burada.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle, aynen.
Ama bir teşekkürle bitireceğim.
Bu kadar yazıklar olsun ya.
Tamam.
Futbol sahasının göbeğinden gelmiş adamlar ne olduğunu bilmeden kalkıp adama çoluğu çocuğu olan, eşi olan, geçinen, işini rızkını bu işten kazanan bir adama şikeci diyorsa bu Türkiye'de futbol mutbol kalmamış. Demek ki futbol sahanın içinde oynanmıyor kardeşim.
Evet. Ben bir teşekkürle kapatacağım.
Bırakın bu işi. Kimse bu işi yapmasın.
Hı hı.
Kimse kimseyi izlemesin. O ona sallamasın, bu buna sallamasın. Bakın dalganıza. O zaman o